Of. Ah. Teşekkür ederim kızım. Hay Allah'ım. Bizdeki şansa bak. Yeni bir hayat kurmak için geldiğimiz yer Nil'in evi çıktı.
Ne yapacağız Efsun anne?
E burada kalamayız artık. Yarın gideriz.
Gitmeyelim Efsun anne.
Ne? Gitmeyelim mi? Duru, o kızın yalanları yüzünden okuldan ayrılmak zorunda kaldık. Kim bilir burada sana neler yapar.
Olsun. Ben Nil'le baş edebilirim.
Olmaz bir tanem. Zaten Nil de kalmamızı istemez. Baksana, küçük cadıdan hiç ses çıkmadı. Kim bilir ne planlar kuruyordur. Hem sen niye burada kalmayı bu kadar çok istiyorsun bakayım?
Şey yüzünden güvercinim.
Güvercinin mi?
Şimdi buradan gidersek güvercinin aklı iyice karışır. Belki bizi bulmak için çoktan yola çıkmıştır. Buraya geliyordur. Gidersek bir daha bizi hiç bulamaz. Lütfen Efsun anneciğim burada kalalım.
Selen, inanamayacağım bir şey söyleyeceğim. Yok yok, söylemekten vazgeçtim. En iyisi yarın gelip kendi gözlerine gör. Müthiş bir sürpriz. Çok şaşıracaksınız. Çok da eğleneceğiz. Melis'e de haber vereceğim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.